Hepinize selam arkadaşlar. Bakın Elif Sinem'e sürprizim var. İşte böyle çeşit çeşit kalemler aldık. Görüyor musunuz şunların tatlılığına bakın. Kromili, bunu ben çok severek ve isteyerek aldım. Sonra bücürü hatırlayarak pati aldım. Sonra böyle havuçlarımız var sevimli sevimli ve böyle küçük dondurma. Bir de büyük dondurma var. Burada ne? Biberon var. Patlıcan var. Bir dondurma daha, çubuklu dondurma ve bir mantar var. Sonra burada minik minik küçük kalemler var. Bu da kromi galiba. Sonra böyle ojelerimiz var. İçinde böyle boncuklar olan. Ve bunları koyması için Elif Sinem'e böyle organizerler aldım. Şimdi Elif Sinem'i çağırıp sürpriz yapacağız. Bunlar da şekerli kalemler. Bu da eski seti. İşte bunu Elif Sinem o kadar çok seviyor ki arkadaşlar. Bununla o kadar çok vakit geçiriyor ki. O yüzden ben de sürpriz yapmak istedim. İşte böyle 3 tane olacak ve çalışma masasına koyacağız. Hadi Elif Sinem'i çağıralım. Elif Sinem. Bak ya bak, neyle oynuyorsun sen? Aa, boncuktan neler yaptın sen böyle? Hii, ne güzel olmuş. Bu ne bu? Kalp. Sonra burada bir kalp daha, karpuz, portakal, bu ananas galiba.
Evet.
Karpuz, kelebek, hepsi birbirinden güzel.
Arkadaşlar.
O ne, biberon mu?
Evet, biberon.
Sana sürprizim var, gel.
Ne sürprizi?
Tut elimden. Tut elimden gel bakalım. Ah, gözlerini kapat demeden kapattı. Geç bakalım, geç geç, ben aç diyene kadar açma. Devam et, devam et. Dümdüz dümdüz dümdüz. Geç bakalım, şöyle sandalyeye oturtacağım seni, dikkat et tamam mı? Gel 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 Elif Sinem geç anneciğim. Şu sandalyeyi çekelim önce. Elif açma sakın gözlerini. Otur bakayım. Oturtalım Elif Sinem'i. Şimdi aç dediğim anda açacaksın. Ta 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 tam. Elif Sinem. Ah, bayıldı. Bak bak burada ne var bu kutuların içinde, bak bakayım.
Makyaj mı?
Yok kızım, ne makyajı ya.
Kalem seti.
Baksana, makyaj organizeri. Bunun aynısından ama daha büyüğü, gördüğün gibi Elif, görüyor musun?
Hayır, aynısı.
Aynısı değil mi? Aynısı ama bu daha büyük durmuyor mu arkadaşlar? Sanki o daha büyük duruyor.
Hayır, içinde kalemler var ya, o yüzden.
O yüzden mi küçük görünüyor? Ama bakın arkadaşlar, bence bu daha büyük. Neyse hadi bakalım Elif Sinem. Bunların içini bu yeni kalemlerle güzelleştireceğiz arkadaşlar. Elif ne yapıyorsun? Masaya mı oturuyorsun? Hadi bakalım Elif'ciğim gel. Birlikte şimdi tek tek bu kalemleri açacak. Şimdi Elif Sinem yerini alalım. Geç bakalım Elif'ciğim.
Burada.
Bak burada yangın tüpü şeklinde kalem var. Burada minik minik senin sevdiğin tarzda var. Dökme dökme, dur birlikte yapacağız hepsini.
Hepsini böyle dökelim.
Hayır dökme Elif Sinem, dökme. Otur şuraya sen bir tane anneciğim. Bunun biri benim, biri de senin. Al bakalım. Şimdi bunları güzelce dizeceğiz.
En güzel düzenleyen kazanır.
En güzel düzen, öyle mi diyelim?
Evet.
Dur. En güzel düzenleyen kazanır mı diyelim Elif Sinem? Bu eski kalem organizerimiz. Bunu şöyle kenara alalım arkadaşlar. Bu burada dursun. Şimdi bunları düzenleyeceğiz. Elif Sinem dizmeye başladı bile. Şöyle koyalım arkadaşlar görsün.
Ama anne göremiyorum.
Şöyle dizeceksin. Evet arkadaşlar, Elif Sinem yangın tüpünü öyle dizdi.
Anne sen sünger büyüklüğü al, ben de kremili içeceğim.
Ya Kuromi benim Elif ya. Kuromi benim de arkadaşlar ya. Benim açmama yardım eder misin peki? Elif ne güzelmiş bunlar böyle.
Anne açılmıyor, bant var.
Şuna bak. Tamam açalım anneciğim, bekle birazdan. Burada da uçaklar var. Uçakları da ben alıyorum o zaman Elif, olmaz mı?
Al.
Uçaklar benim. Burada dondurmalarımız var. Dondurmalar benim. Hii, bak burada ne var Elif, bunu gördün mü? Patili kocaman kocaman.
Gördüm.
O zaman bu patili benim. Bu patili benim.
Benim, benim.
Ya of ya Elif. İki tane boş kaldı. Oraya ne koyacağız?
Bunları koyacağım.
Tamam onlardan. Onları da şuraya mı dizsen acaba? Şöyle mi dizsen nasıl olur?
Görünmüyor ki, o zaman kurumileri alsan.
Ay yok, kromiler oraya çok güzel oldu bence Elif sen.
Hayır, ben patilileri koyacağım buraya.
Dursun orada. Patillerin hepsi birbirinin aynısı ama kromiller çeşit çeşit ve ön sırada durmayı hak ediyor bence.
Şöyle bak.
Öyle olur mu?
Olur olur.
Hadi öyle yapalım o zaman. Hadi bakalım Elif Sinem bir pati bir kromi.
Evet arkadaşlar, bebeğime birazcık süt içiriyorum.
Anneciğim o biberonlar oyuncak değil, bunlar kalem.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Elif Sinem ne yaptı? Kromileri tekrar dizdi.
Çünkü
Şimdi buraya da Elif Sinem'in istediği gibi patileri ben mavi... Ne oldu? Biberon mu yapacaksın? Biberonları bence şuraya diz anneciğim. Sen biberonları oraya çiz.
şöyle.
Ben de dondurmalara dizeceğim. Ama ya hepsini Elif Sinem yapsın ya. Şimdi ben burayı çekersem Elif Sinem'in yaptığını göremeyiz. Şimdi Elif Sinem biberonları da yangın tüpünün yanına dizsin.
Arkadaşlar bakın.
Ben ne dizeceğim buraya? Buraya dizmem için bana da lazım.
Kalem.
Evet çok güzel kalem, bakar mısınız arkadaşlar? Biberon şeklinde.
Bunu ben...
Bunları bana diz.
Hayır, bunlar benim arkadaşlar. Ama buraya olmaz ki, buraya.
Evet oraya olur aynen. Biberonları da oraya dizelim. Biberon şeklinde kalemleri diyelim.
Bunları en seviyorum.
Bunu da ben dizeceğim.
Arkadaşlar birden hepsini birden okula götüreceğim. İsteyenler sınıfıma gelip bakabilir kalemlerime.
Düşürdüm. Anneciğim bu kadar izleyici senin sınıfına nasıl gelecek?
Hayır anne, bizim sınıftakiler var ya, beni izleyenler.
Tamam olur.
Onlar. Şimdi patlıcan. Patlıcanı annemin araya dizeceğiz.
Ya patlıcan niye bana ya? Ben ojeleri dizeceğim kendimin oraya. Bak böyle çok güzel olacak.
Bak kalem.
Böyle turuncu, sarı. Bak ya patlıcanları bana diziyor ya.
Bu nereye? Buraya.
Yeşil. Aa çıktı.
Bunu nereye dizeceğiz?
Yeşil. Elif Sinem mavi. 5 tane mi bu sadece? Neden 6 değil ya? Elif Sinem'in biberonu ve 6 tane.
Hepsi besli.
Baksana yangın tüpü de 6 tane.
Hangi renk yok?
Baksana benim biberonum 5 tane.
Hayır, olması gerekiyor.
Şeyim, ojem.
Mor olması gerekiyor.
Mor mu eksik? Mor yokmuş arkadaşlar.
Yokmuş.
Tam neyse beşliymiş bu arkadaşlar. Şimdi Elif Sinem patlıcanları şuraya dizebilirsin.
Bunu
Ben şöyle tutayım.
Ay bu ne güzel böyle yumuş yumuş. Bak ya patlıcanları bana diziyor ya.
Hı hı.
Yaptığına bakar mısınız arkadaşlar? Niye bende patlıcan kalem var? Şu patilleri alayım mı ben? Ben de patilleri dizeyim buraya o zaman.
Tamam.
Yok ben patili dizmeyeceğim. Ben Sünger Bob olanı dizeceğim.
Evet arkadaşlar, ben de dondurmaları dizeceğim böyle.
Bak ya dondurmaları da aldı Elif ya. Aa Elif o zaman ben de şu dondurmaları alayım. Tamam mı?
Tamam.
Bu dondurmalar benim.
Bunları nereye?
Bu dondurmalar da benim o zaman.
Ben burayı açıyorum.
Buraya şey diz Elif, şunu şunu koy.
Hayır, ben bunu.
Dondurmalar oraya mı dizeceksin? Ama dondurmalar şurada daha güzel görünmez miydi ya? Elif Sinem bu mantarlardan benim yoksa.
Evet.
Ya niye sebze dolu benim kalemliğim ya? Aşk olsun Elif. Evet arkadaşlar. Nerede o? İşte bu Sünger Bob'lar. Ben de. Dur versene Elif Sinem ya. Sünger Bob'lar benimdi. <laughs> Elif aldı ya. Arkadaşlar bakar mısınız ya?
Alamıyorum.
Şöyle koyalım. Şimdi bir Sünger Bob daha. Sonra bunlar arkadaşların ismi ne bilenler var mı? Arkadaşlar yorumlara yazabilir mi? Şu ve şunun adını bilmiyorum ben. Bu deniz yıldızı galiba da şunun adı ne bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Bu asık suratlı bir karakter. Oo şahane oldu Elif. Başka? Patilleri ben alayım bari. Elif Sinem istemiyor.
Ben de uçağı alıyorum.
Patilleri ben aldım.
Ben uçağı aldım.
Çok da güzel oldu.
Uçağı aldım.
Ya en güzelleri Elif alıyor arkadaşlar. Şimdi de uçağı aldı ya. Aşk olsun Elif. Patiller buraya sığmadı. Ben de bu patilleri buraya koyarım o zaman şöyle. Ay şahane olmadı mı? Çok güzel oldu, patlıcanlar görünmüyor. Evet Elif Sinem uçağa bakayım. Uçak ay oyuncak gibi aynı. Ne güzel duruyor bu böyle. Şöyle duruyormuş Elif.
Hayır böyle.
Alta dizebilirdim bak. Olur alta. Ayakları var ayakları. Ayaklarıyla dizeceksin böyle bak. Şöyle. Diz bakayım yan yana. Uçuşa geçmiş helikopterler. Ne güzel oldu değil mi Elif? Havalimanı gibi.
Evet. En güzellerini de ben aldım bu arada.
Ya of ya. Elif onları bana ver. Ben dizeceğim. Benim bu alt boş. Ya arkadaşlar ya.
Aa, benimki de beşli.
Şuna bak. Havuç bende, patlıcan bende, mantar bende. Yiyeceklerin hepsi bende. Sadece Sünger Bob'um var benim.
Bunu alayım.
Bak ya mantarı aldı. Ben de şu şekerleri alayım o zaman.
Hayır, şekerler benim.
Tamam mantarları ver o zaman. Evet arkadaşlar Elif Sinem alt çekmeceyi bitirdi. Şekerleri de oraya diziyor. Sanki buna biçilmiş kaftan gibi, bakar mısınız? Ne güzel sığdı. Harika olmadı mı? Çok güzel oldu ya. Şuna bak. Harika. İyi kalmış. Şunu benim için açar mısın?
İçerim.
Havuçları. Havuçları nereye dizsem acaba ben? Arkadaşlar şurada benim rengarenk tahta kalemlerim var. Bunları da şöyle renkli renkli olanları şöyle koysam nasıl olur sizce? Şöyle. Ben bunları da buraya mı dizsem yoksa şu alt çekmeceye mi doldursam? Ben alt çekmeceye de doldurabilirim şu şekil. Böyle daha güzel oldu Elif. Ben buraya koyacağım bunları.
Bunları buraya dizeceğim. Elif aynı zamanda ne yapıyor bakalım hep birlikte. Minik kalem değil mi onlar? Bakar mısınız tatlılığına şunların ya? Miniş miniş. Onları da bu tarafa dizelim Elif, ne dersin? Bunları da bana bıraktı. Ben de şunu göstereceğim size arkadaşlar. Hoş, şunlara bak. Tatlış tatlış. Bunları nereye koysak acaba ya? Burada görünmüyorlar. Bakın arkada küçücük kaldılar. Buralara koysam Sünger Bob görünmez. Nasıl yapacağım Elif? Bana bir akıl versene ya.
Bence şuraya koy.
Orada olmaz. Orada da görünmez. Ben şunları bir çıkarayım size göstereyim arkadaşlar. Şöyle.
Ben bunu nasıl koyacağım?
Şöyle tam oldu. Bakın pembiş pembiş. Buraya güzel oldu. Elif ne yapıyorsun anneciğim? Küçük kalemlere de yer buldu kendine. Bakar mısın? Ne kadar güzel düzenli oldu. Ben de dondurmaları. Dondurmayı benim için açar mısın? Elif Sinem çok kolay açıyor arkadaşlar. Ben açamıyorum ya. Şunları da şöyle yapalım. Çifter çifter.
Dur ben eski şeyimden aldım.
Şu turuncu, mavi. Şöyle öne gelsin de renkler görünsün değil mi? Şöyle rengarenk.
Sen de bundan var mı?
Bir tane daha turuncu. Bakayım. O ne o? Kromili kalem mi yine?
Evet.
Ya Elif ben de ondan yok. Ama sen eski kalemlikten aldın. Bu hileye giriyor değil mi?
Ama anne yok ki başka.
Burada mor ve yeşilim kaldı. Bunları da alayım. Kırmızım, turuncum. Şöyle. Bunlar benim tahta kalemlerim arkadaşlar.
Anne şuraya geçtiğim için bunu.
Bunu da şöyle çekmeceyi kapatabilirim. Elif'inki kadar düzenli olmadı ama güzel oldu.
Bununki böyle yapmalıyım arkadaşlar. Göremiyorsunuz ama üzgünüm.
Bakın. Elif Sinem böyle tutarak dizmeye başladı bile. Onlar düşer öyle dayanmaz anneciğim.
Ben bir şey yapacağım.
Sen bulursun bir yolunu. Ben de dondurmaları dizeyim o zaman şöyle. Dondurmalar da küçük küçük kaldı. Böyle dizeceğim. Sarı. Elif Sinem gibi dizeyim arkadaşlar. Pembe. Mor. Aa, duruyormuş baya baya bakın. Mavi.
Bende de var dondurmalardan.
Ve yeşil. Dondurmaları ben dizdim.
Bende de var.
Sende de mi var? Ama sen eski kalemliği boşaltıyorsun Elif. Arkadaşlar bu organizeri daha güzel yapabilmek için Elif Sinem güzel bir kombinasyon yapıyor.
Ya anne.
Ay ne güzel düştü durdu.
Tamam.
Şahane durdu. Çok güzel durdu. Şimdi de Elif dondurmaları diziyor. Ben de şunları dizeceğim ama bunları nasıl dizeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Elif Sinem dediği gibi şöyle mi yapsam?
Ben düzenleyeyim mi?
1, 2, olmuyor ya.
Dur ben yaparım.
Benimki olmuyor. Ben şuralara atayım şöyle olmazsa.
Bırak ben yaparım.
Elif kadar güzel yapamıyorum ben arkadaşlar.
Ben yaparım. Sadece 4 tane mi var?
Şurada kromili bir kalem buldum.
Sadece 4 tane mi var avuç?
Yok anneciğim, iki tane de burada var. Havuç.
Ver bakayım.
Vereyim mi havuçları? Al.
Dur.
Elif Sinem benim yerime diziyor arkadaşlar ama Elif Sinem'inki benimkinden daha güzel oldu. Bakın. Ne kadar düzenli oldu Elif'inki. Ya en güzellerini hep Elif al. Aa, burada dondurma varmış Elif. Al bunları da düzenle. Aç bakalım, açabilecek misin? Fermuarları düşmüş bazılarının. Mantar da var burada. Mantarı unuttuk. Elif dur anneciğim, dikkat et.
Evet, benim yerim Elif Sinem dondurmaları oraya gizliyor. Anneciğim gizledin gizledin. Hani nerede? Dondurmalar hep arkada gizli gizli kaldı arkadaşlar ya. Olmadı benimki ya. Dondurmalarım orada oldu. Hiç güzel olmadı.
Ama güzel oldu.
Hiç güzel olmadı.
Yani durmuyor anne.
Ama şöyle arkadan güzel görünüyor bakın. Şöyle güzel görünüyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Elifciğim, o dondurmaları şuraya da dizebilirdim ben şöyle. Ama ayakta, aa, duruyormuş ayakta. Böyle mi dizsem acaba?
Sen biliyorsun.
Elif'in dondurmaları daha büyüktü. Onları bana vermedi. Şuna bak, küçük küçük dondurmalar bana kaldı.
Hangi dondurmaları? Al sana.
Arkadaşlar ya, bizim zamanımızda böyle kalemler yoktu. Çok klişe bir konuşma oldu ama. Yani böyle ışıklı, pomponlu kalemlerimiz vardı.
Anne.
Ama böyle oyuncak gibiler yoktu.
Al sana. Al anne, sana kıyamam, al al.
Ay çok güzel oldu. Uçaklar ben doldurdum anneciğim, buraya gerek kalmadı.
O zaman benim.
Burada mantar alabilirim tabii ki, güzel olur.
Bir tane fazla benim istersen.
Elif Sinem bana verdi birini. Şu mantarları da şuraya mı dizsek? Evet, mantarları buraya yan atacağım şöyle maalesef. Aa, şöyle oluyormuş Elif bak. Altına iki tane kalem koyunca oldu, güzel oldu. Sığmıyor. Oldu. İşte bu. Benim kalemliğim, bunlar da çöpler. Çöpleri şöyle kenara alalım. Şimdi arkadaşlar puan versin. Hadi bakalım Elif Sinem.
Dur ben bir tane.
Hop, kalemleri alıyoruz şöyle. Şunu da alalım. Elif Sinem'in organizerimi ve dondurmalarım düştü. Yoksa benimkiler mi? Elif Sinem'inkiler mi? Benimkiler mi? Hangisi güzel oldu sizce arkadaşlar? Bu da eski organizerimiz. Getir anneciğim, onu da alalım. Şöyle gösterelim arkadaşlara. Bu da önceki. Aa, bundan varmış. Bakın arkadaşlar.
Bende de var be.
Elif Sinem oraya oje kalemleri diziyor şimdi de. Bu boş kalıyor anneciğim ama olmaz ki.
Anne olsun.
Burada Avengers karakterlerimiz var. Şöyle göstereyim. Bunlar da çok güzel. Şunu alalım, şuraya koyalım. Bayağı karışmış bu. Ama çok güzel oldu arkadaşlar.
Gelin arkadaşlar, şimdi bunu düzenleyelim.
Bunun içinde de şeyler var. Poskalar var arkadaşlar. Burada da tahta kalemleri var. Şimdi Elif bunu da düzenlesin de içi rahat etsin. Bu birazcık kirlenmiş sanki, değil mi Elif? Tertemiz yapalım, gelelim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bu önceki ve bunlar yeni. Anneminki mi daha güzel olmuş yoksa benimki mi? Yorumlarda buluşalım.
Bence çok güzel oldu Elif. Hepsi harika oldu. Bakar mısın? Arkadaşlar benimkinde burada patililer var. Patileri sığmayanları buraya koydum. Patlıcanları Elif buraya koydu. Havuçlarımızın ikisi burada. Burada Sünger Bob karakterleri, dondurmalar.
Bütün yemekler sende.
Bütün yiyecekler bende oldu. Burada da tahta kalemlerim var.
Bak bu peynir mesela, bu peynir.
Peynir değil o, sünger.
Ama peynir.
Peynire benziyor değil mi?
Aynen.
Evet, burada Avengers karakterleri var. Civcivleri Elif buraya koydu. Bu kalemleri buraya koydu. Tertemiz ve düzenli oldu. Burada da poskalarımız var.
Anne biliyor musun?
Şöyle açalım.
Şu yeşil vardı ya, ben şunu bir açtım. Her yere oldu odamda. Hepsini tek tek toplayıp geri koydum.
Şu üstündeki simleri mi? Küçük küçük yıldızlar var arkadaşlar.
Evet.
İçinde pullar var.
Açılıyor.
Açılıyor mu onlar da? Tamam, hadi bakalım. Burada da Elif Sinem'in patili ve dondurmalı kalemleri. Arkada da küçük helikopterleri var. Bence tabii ki de Elif Sinem'inki en güzel oldu gibime geliyor. Sizce? Civcivin biri ne olmuş? Aa, civcivin birini Elif almış arkadaşlar. Ya civcivimiz de 6 taneydi. Nereye gitti?
Birini ben aldım. Ötekisi de burada.
Civcivler hani nerede?
Burada.
Burada 4 tane. Bununla birlikte 5.
5. Altıncı da benim bende.
Tamam, onu da getirseydin nerede? Ayırmayalım birbirinden civciv kardeşleri. Hayır Elif, dur bozma. Böyle çok güzel oldu. Burada süper kahramanlar var. Bak Kaptan Amerika falan.
Şu farklı, o yüzden bunu
Elif bozdu arkadaşlar.
yok bozmadım.
Şimdi bozdu.
Dur.
Evet, rengarenk kalemlerimiz, çeşit çeşit oyuncaklı karakterlerimiz ve Elif Sinem'in masa düzeni bu şekil olacak. Bunu direkt çalışma masasının karşısına koyacağım.
Hayır. Bunu direkt böylece okula götüreceğim.
<laughs> Böylece okula nasıl gidecek anneciğim?
Gider böyle tutarım.
Arkadaşlar, böyle Elif Sinem'in odasında kalemlerle bir video gelsin diyenler beğeni atabilir mi lütfen?
Hayır, hayır, hayır.
Yok, masanı düzenleme videosu.
Ha.
Elif Sinem başka bir şey anladı. Neyse, sürpriz olsun. Kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
hoşçakalın.